Afganistan'daki Bagram Hava Üssü yeni bir güç mücadelesinin tam ortasında. Kabil'in elli kilometre kuzeyindeki üs, iki bin bir sonrası A B D işgalinin merkeziydi ve yirmi yıl boyunca Amerikan güçlerinin en büyük üssü oldu. A B D iki bin yirmi birde çekildi. Üs kısa sürede Taliban'ın eline geçti. Donald Trump, Bagram bize iade edilmezse ciddi sonuçları olur diyerek yeniden gündeme taşıdı. Üssün Çin'e karşı stratejik önemi, nükleer tesislere sadece bir saat mesafede olmasıyla öne çıkıyor. Gerçekte Bagram, Avrasya'da eşsiz bir konuma sahip. İran'ın doğusuna bin kilometreden az, Tahran'a bin altı yüz elli kilometre. Rusya'nın Tacikistan'daki en büyük dış üssüne beş yüz kilometreden az. Pakistan'ın başkenti İslamabad'a dört yüz kilometre, Hindistan'ın Yeni Delhi'sine bin kilometre mesafede. Afganistan'ın kalbinde yer alan üs, aynı zamanda üç trilyon dolarlık maden zenginliklerine çıkış kapısı olabilir. Bakır, altın, uranyum ve nadir toprak elementleri. Taliban ise net, Afganistan'da yabancı askeri varlığa izin vermeyeceğiz. Uzmanlara göre Bagram tartışması sadece Afganistan değil, tüm bölge için riskli. Peki bu üs, A B D-Çin rekabetinde yeni bir çatışmanın kıvılcımı olabilir mi?